Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inceleme konuğumuz Q C Y'nin Melobuds Pro isimli şu elimde gördüğünüz kulaklığı. Daha önce hatırlayanlarınız vardır. allybuds Pro Plus'ı incelemiştik yine Q C Y'den. Bunun doku biraz daha küçük bakın. Şöyle göstereyim, detaylarda zaten göreceksiniz de. Ben bu kulaklıktan çok memnunum. Hala da kullanıyorum. Bunun olayı şuydu arkadaşlar. Belki hatırlayanlar vardır. Bu kulağa çok fazla böyle içini tıkamayan bir yapıdaydı. Yarı kulak içi diyorlardı buna. Bu mesela ben uyurken falan da kullandığım bir kulaklık beni çok memnun etti. Ama şöyle bir durum var. Benim genel kullanımım çok fazla toplu taşıma ağırlıklı değil. Yani böyle çok aşırı gürültüye günün her saatinde maruz kalmıyorum. O yüzden bu kulaklıklar benim işimi görüyor. Şöyle bir şey oldu. Ben bu kulaklık geldi. Bu gördüğünüz üzere kulağa tıkayan, yani pasif gürültü engellemeyi de güzelce yapan bir kulaklık. Tam kulak içi kulaklık. Bu geldi, ben bunu taktım. Direkt olarak kendi hani içimden şu izlenim uyandı. Ya dedim, bu tam bir toplu taşıma, bir trafik kulaklığı. Yani trafikten kastım arabada hani kullanma açısından söylemiyorum. İşte metro kullanıyorsun, otobüs kullanıyorsun vesaire. Oralarda kullanabileceğim mükemmel bir kulaklık. Hani fiyatı anlamında da söylüyorum. Çünkü bunda gürültü engelleme falan biraz daha geliştirilmiş. İşte uzamsal ses vesaire gibi yetenekler eklenmiş. Ne kadar başarılı değil konuşacağız ama direkt olarak böyle gürültü engellemeyi aktif edip bu kulaklığı taktığınız zaman metrobüs olsun, otobüs olsun vesaire dışarıyı yüzde doksan doksan beş oranında kesiyor diyebilirim. Yani çok büyük keyifle müziğinizi dinliyorsunuz. Orada şöyle bir şey oluyor tabii ki. Şimdi bu gürültü engelleme sesin kalitesini haliyle biraz bozuyor. E bu kulaklıklar da fiyatlarına göre kulaklıklar. Yani tam böyle dünyanın en iyi kulaklığını anlatmıyorsun. Biz fiyatına göre bunları değerlendiriyoruz. Orada şöyle bir şey düşüneceksiniz. Ya bir adam var diyor ki kardeşim sana bir tokat mı atayım yoksa seni bıçaklayayım mı? Şimdi hangisini tercih edersin? Çok böyle yarma gibi bir tokatla öldürecek bir adam değilse seni bir tokadı tercih edersin değil mi? Burada da öyle bir durum var. Hani gürültü engellemeyi kullanınca sesten biraz feragat ediyorsun haliyle. Ama orada hani dışarının tamamen sesini duymaktansa o küçük feragat seni çok çok memnun ediyor. Ben de tam olarak bu kulaklığı hani izlenim olarak düşündüğüm zaman toplu taşıma kulaklığı olarak isimlendirdim. Daha oraya yatkın gördüm ve bunda da yanıldığımı düşünmüyorum. Kullanan arkadaşlar da beni onaylayacaktır. Şöyle bir şeyden de hani böyle özelliklerinden falan konuşacağız ama bir şeyden rahatsız oldum, ondan bahsetmek istiyorum. Böyle kulaklıkları biz inceliyoruz. Bazı yorumlar falan geliyor. Dışarıda da okuyorum. Yani yorumdan kastım bizim videoya geliyor anlamında söylemiyorum. Böyle satış sitelerine falan. Adam almış mesela bu kulaklığı. Öyle bir eleştirmiş ki anlayamıyorsun onu. Ya bu bin beş yüz liranın kulaklığı. Hani bu on bin liranın kulaklığı değil. Mesela adam bunu Samsung'un kulaklığıyla karşılaştırıyor. O yedi sekiz bin lira filan. Yani bunu Apple'la karşılaştırıyor. O yedi sekiz bin lira filan. Yani şimdi olmuyor orada o karşılaştırma. Şimdi şöyle düşünün. Benim atıyorum bir Toyota arabam var. Ya kardeşim bu Bugatti gibi gitmiyor. Yani gitmez tabii ki, yani onun parası başka, bunun parası başka. Burada fiyatını düşünerek konuşmak lazım. Ha bunun ekstra özellikleri var. Birazdan sayacağım. Onları istemiyorsan daha düşük fiyata da modeller var. Onlardan da tercih edersin. Ama bunun fiyatına göre bence özellikleri güzel bir kulaklık ki ben de allybuds Pro Plus'tan memnunum. Bu da beni tatmin etti. Hani Böyle seçenek olarak önerdiğim cihazlar arasında rahatlıkla sokabilirim. Şimdi gelelim bu muhabbetin sonunda bu kulaklığı konuşmaya. Kulak içi tasarım olduğunu zaten söyledik. Detaylarda da ekrana gelecek, kulağa tıkıyor. Bununla beraber pasif engellemeyi zaten sağladık ama aktif engelleme de tabii ki geliyor. Yani aktif gürültü engelleme de kendi içinde geliyor. Bunun modları da var. Mesela diğer incelediğimiz kulaklıkta allybuds Pro Plus'ta o modlar sonradan gelmemişti. Hani güncellemeli falan gelir demiştim, hatırlarsınız belki. O modlar bunun kadar geniş değil. Şunu da söyleyeyim, ben o modlardan mesela uyarlanabilir mod dışında çok böyle keyif alamadım. Ben sürekli uyarlanabilir modda kullandım. Diğer modlar dediğim gibi bana çok kullanışlı gelmedi. Çok verim alamadım. on iki milimetre sürücülere sahip, içindeki hoparlörlerden bahsediyorum sürücü olarak. Bluetooth beş nokta üç ile bağlantı kuruyor cihazınıza. Bu L D A C kodeni yani yüksek çözünürlüklü sesi destekliyor. Ama orada şöyle bir durum var. O Android tarafında destekleniyor. Android'e bağladığınız zaman onu aktif etmeniz gerekiyor. Tabii ki iOS tarafında öyle bir şey söz konusu değil. Ve çift cihaz desteği var bunun. Çift cihaz desteği aktifken de o L D A C sistemini görmeyeceksiniz. Yani o kodeyi görmezsiniz. Tek cihaz hani desteği ve o aktifken bu L D A C çıkar. O da aklınızda bulunsun. iOS'ta falan onu boşuna aramayın. Bununla birlikte yapay zeka destekli altı tane mikrofon bulunuyor. üç birinde, üç birinde. Bunlarla birlikte gürültü engelleme yapıyor. Yani konuşmalar esnasında gürültü engelleme yapıyor. Mükemmel diyemem, çok kötü diyemem. Ortalarda güzel yani, hiç fena değil. İşinizi görür. Mükemmel bir şey arıyorsanız, çok iyi bir şey arıyorsanız bir yedi sekiz bin lira falan vermeniz gerekiyor. Yani benim param var dersen tabii ki onu ver. Yok diyorsan da orada birazcık da artık kaybı göze alacaksın. Ben zaten bunların örneklerini rüzgarlı havada, kafe ortamında vesaire onları ekrana getiriyorum. Yani daha doğrusu duymanızı sağlıyorum. Oradan da kendi kararınızı verirsiniz. Ben direkt
Şu anda bu ses kaydını Melobuds Pro ile yapıyorum arkadaşlar. Sessiz bir oda ortamındayım ve varsayılan ayarlar yüklü şekilde bu ses kaydını yapıyorum. Gürültü engelleme aktif değildir. Şu anda bu ses kaydını Q C Y melobuds Pro ile yapıyorum arkadaşlar. Aktif gürültü engelleme uyarlanabilir modda olacak şekilde bu ses kaydını yapıyorum. Şu an bu ses kaydını trafik ortamında Q C Y melobuds Pro ile yapıyorum arkadaşlar. Varsayılan ses efektleri aktif bir şekilde bu ses kaydını oluşturuyorum. Şu an bu ses kaydını Q C Y melobuds Pro ile yapıyorum arkadaşlar. Bir kafe ortamındayım ve varsayılan ses ayarları aktif bir şekilde bu ses kaydını oluşturuyorum. Şu an bu ses kaydını bir kafe ortamında iki kulaklık kulağımda takılı bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Birazdan tek kulaklığa geçeceğim ve ses kaydına devam edeceğim. Şu anda tek kulaklığa geçtim. Tek kulaklık üzerinden ses kaydına devam ediyorum ve kafe ortamındayım. Bunları da varsayılan ses ayarları aktif bir şekilde yapıyorum arkadaşlar.
seksen milisaniye düşük gecikmeyi destekliyor. Oyun modu var arkadaşlar. Sizi herhangi bir şekilde rahatsız eden bir durum yok. Yani adamın ağzı başka şey söylüyor, siz başka şey duyuyorsunuz filan gibi bir durum olmuyor. Film izlerken de, oyun oynarken de ben o gecikmeden mutlu oldum yani. Bana bir sıkıntı yaratmadı. Şunu söyleyeceksiniz. Ben çok iddialı bir oyuncuyum. Ya çok iddialı bir oyuncuysan bunu kullanma bir zahmet.
Git çok iddialı bir ürün al. Anladın mı yani? <laughs> Bu tam olarak orada biraz bazı şeylerden feragat etmeni sağlıyor. Ya git kablolu bir şey kullan o zaman. Değil mi? Çok gecikmeye böyle takıntılıysan onu yapacaksın. Bunlar da öyle çok ufak gecikmeler diyelim. Hani mesela benim gibi bir adamın hissetmeyeceği gecikmeler önemsenmez. Çok profesyonel oyuncuysan tabii ki sana göre bir ürün olmaz. Uzamsal ses desteğinden bahsettik. Hani Apple gibi bir verim beklemeyin derim. Var mı? Var ama çok verimli olduğunu ben söyleyemem. Bunda değişik şeyler de var, özellikler de var. Birazdan mesela şeyi de göstereceğim size. Bunun mobil uygulaması üzerinden de göstereceğim. Oradan hani ne ne işe yarar falan onları oradan da konuşacağız ama kulak algılama falan da koymuşlar. Aynı işte Apple cihazı kullanan varsa bilir. Hani benim şurada kendi kulaklığım da var. Şundan mesela. İşte kulağınızdan çıkardığınız zaman o çok yaygınlaştı artık da birçok kulaklıkta var. Daha böyle bunlarla biraz meşhur oldu diyeyim. İşte kulağından çıkardığın zaman durur, geri taktığında başlar vesaire, o tarz şeyler destekleniyor. Onlar da fena çalışmıyor. Orada bir hatası var, onu söyleyeyim. Bunları aktif ettiğiniz zaman ben de onu tesadüf fark ettim. Şimdi böyle kafamı çeviriyorum otobüste. Ses kesiliyor, yani duruyor. Sonra tekrar açıyorum sesi. Sonra böyle normal çalıyor çalıyor. Kafamı bu tarafa çeviriyorum. Tık duruyor. Orada şöyle bir algılama hatası var. Bu, şimdi bu kulak algılamayı aktif ederseniz kafanızı böyle sağa sola çevirdiğiniz zaman sesi kesiyor. Yani durduruyor. Normalde öyle bir şey yapmaması lazım. O bir güncellemeyle falan halledilebilir ama şu anda mevcutta öyle bir durumla karşılaşırsınız. Aklınızda bulunsun. Öyle bir sorunla karşılaşırsanız bu kulak algılamayı falan kapatın. O düzelecektir. Bununla birlikte dokunmatik kontrolü var tabii ki. Kendi üzerine hani böyle basmalı mekanik bir tuşu yok da dokunmatik olarak. Bu dokunmatik tuşları da özelleştirebiliyorsunuz. İşte sesi arttır, azalt, işte sesli asistan. Bununla birlikte bir sonraki şarkı vesaire gibi. Onları dediğim gibi uygulamadan biraz daha yakından bakacağız. Sesli asistan tabii ki destekleniyor. Bunu da anlamışsınızdır. I P X beş sertifikasına sahip. İşte terledim ettim. Ufaktan bir yağmurda kaldım. Sıkıntı olmaz. Bununla birlikte arkadaşlar otuz beş miliamper kendi üzerindeki bataryalar, üç yüz elli miliamperde doktaki bataryaları var. Batarya süresi gayet güzel. sekiz sekiz buçuk saate kadar rahatlıkla erişirsiniz. Yani ben şunu söyleyeyim. Benim şu anda aktif olarak kullandığım allybuds Pro Plus bunun, bunun kadar şey değil. Yani bunun kadar iyi gitmiyor. Bu dediğim gibi sekiz buçuk saate kadar gerçekten hani verim veriyorsa toplamda da otuz dört otuz beş saat vermiş. Oralara ulaşabilirsiniz. Bu da neye göre değişiyor? İşte aktif gürültü engelleme açık mı? İşte ses yüksekliği ne kadar vesaire, bunlara göre değişiyor. İşte kulak algılama vesaire, onların hepsi şarj süresini etkileyen şeyler. Hızlı şarj da var. Mesela on dakika şarj ettiğiniz zaman bir saat şarjı gidiyor falan. O da güzel.
Bir de şu konuda eleştireyim. Mesela Q C Y'nin bu uygulamayı güncellemesi lazım. Bazen uygulamayı açıyorum, kulaklık orada görünüyor. Bazen açıyorum, görünmüyor. Bazen açıyorum, işte uygulamadan çıkış yapmış. Ben iOS tarafını genellikle kullanıyorum aktif olarak. Test etmek için sadece Android'i kullanıyorum ama Android'de de aynı şeylerle karşılaştığım oluyor. O yüzden bu şey tarafını, uygulama tarafını bir güncellemeleri lazım. Bazen mesela uygulamadan bir ayarı açacağım, tamam mı? İşte atıyorum gürültü engellemeyi açacağım. Böyle bir, bir dakika sonra falan artık tepki veriyor falan. Bazen diyorum tabii, her zaman değil. Dediğim gibi bunların bir güncellenmesi lazım. Bu uygulamanın bir elden geçmesi şart. Şimdi arkadaşlar isterseniz şu kulaklıklara, kutu içeriğine bir yakından bakalım. Zaten çok bir numarası yok kutu içeriğinin de, en azından bir bakalım. Ondan sonra da gidelim şu uygulamasına bir göz atalım. Oradan hani diğer özelliklerine falan bakalım. Sonra zaten videomuzu kapatırız. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dokumuz var. Şöyle kulaklıkları koyuyoruz. Bunun için de şarj ediyoruz. Şurada tip C portumuz, burada da sıfırlama tuşumuz var. Bununla sıfırlıyoruz. Başka bir cihaza artık böyle eşleştirme yapacaksak eşleştiriyoruz. Şurada da durum ledi var. Kendi üzerlerinde de zaten led var. Bunlar da hem şarj durumunu hem de çalışma durumunu gösteriyor. Gece falan göz almaz. Zaten çok sönük yanıyor dikkat ederseniz. Gece uyurken falan hiç kimseyi rahatsız etmez. Sokakta yürürken akşam saatlerinde falan böyle itfaiye gibi vesaire parlaya parlaya gezmezsiniz. Bu bakımdan gayet iyi. Bunun dışında herhangi bir tuş vesaire yok. Kulaklıklara zaten bakacağız. Kutu içeriğinden şöyle kısa bir tip C kablo geliyor. Bununla şarj edebiliyorsunuz. Başka kablo da kullanabilirsiniz. Kullanım kılavuzları şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar silikon uçlar var. Bakın şöyle. Kendi üzerinde orta boylar takılı geliyor. Küçük boy ve büyük boylar da yanında geliyor. Benim kulağıma orta boy güzel oldu. Siz kulak yapınıza göre seçiminizi yapacaksınız. İster küçük boyunu takarsınız, isterseniz büyük boyunu. Dediğim gibi bunları deneyerek karar verirsiniz. Söylediğim gibi şu kısım dokunmatik. Buradan kontrol ediyorsunuz. Şurada şarj pinleri var. Mikrofonlar var. üç tane mikrofon olduğunu söylemiştim. Şurada, şurada ve şu altta. Zaten sürücü içinde arkadaşlar. Çok iri bir kulaklık değil. Gayet kibar. Samsung'un kulaklığına epey benziyor gördüğünüz üzere. Ben onu da test ettim. Ses kalitesi onun seviyesinde değil. Ama bu paraya göre bence gayet güzel. Şimdi geçelim uygulamaya göz atmaya. Şimdi arkadaşlar uygulamaya göz atmaya başlayalım. Burada bakın kulaklıklarınız ve yüzde şarj durumları görünüyor. Buradan kulaklıklarınızın rengini seçiyorsunuz. Şurada sahip olduğunuz diğer cihazları görüyorsunuz. Buradan da ses ayarlarına geçiyorsunuz. Burada bakın uzamsal ses var ve diğer equalizer ayarları var. Şuradan kendi özelleştirmenizi yapacağınız bir ayar bölümü de bulunuyor. Bunu ister sıfırlarsınız, ister kendiniz ayar yapıp kaydedersiniz. Böyle tek tek. Bu sizin elinizde. Dinleye dinleye, deneye deneye bunu yaparsınız. Böyle isimlendirirsiniz. Şimdi biz bunu sıfırlayalım. Göz atmaya devam edelim. Uzamsal sesi de dediğim gibi buradan aktifleştiriyorsunuz. Burada hazır modlar var. Bunları da deneyeceksiniz. Ben çok hani verim aldığımı söyleyemem ama siz bir denersiniz.
Bakın arkadaşlar, burada gürültü azaltma şeffaf modda. Bu şeffaflık seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani dışarının sesini ne kadar içeriye versin onu ayarlıyorsunuz. Mesela ofis ortamındasınız. Birilerini ufaktan da duymak istiyorsunuz. Ona göre bunu ayarlayacaksınız. Vokal geliştirme derseniz de bunu tabii ki kapatır. Normal mod dediğiniz zaman da bu aktif gürültü engelleme vesaire onlar devre dışı kalıyor. Şimdi gürültü engellemeye geçelim. Bunun da kendi altında modları var. Bu modların da kendi içinde dereceleri var. Mesela bunları üç derece halinde ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bunu da aynı şekilde böyle üç derece halinde, yani üç seviye olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben en çok bu uyarlanabilir gürültü engellemeden verim aldım. Sizlere de onu öneririm. Bir deneyin derim yani en azından. Rüzgar önleyici gürültü engelleme, gürültülü ortam, işe gidip gelme. Ben mesela bu işe gidip gelmeyi toplu taşımadan işe yarar mı diye bayağı denedim ama dediğim gibi çok bir verim alamadım. Bu uyarlanabilir ondan çok daha iyiydi. Kapalı hava. Şurada sağ sol dengesi. Eğer duyma kaybınız falan varsa bir kulakta bu önemli olacaktır. Bunu kullanırsınız. Şimdi ayarlar kısmına gidelim. Burada da arkadaşlar bakın şu dokunmatik kısımların ayarları var. Bunlara ne istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz hiçbir şey ayarlamazsınız. Boş kalır. A N C modu, oyun modu, ses arttırma, azaltma, sesli asistan, önceki şarkı, sonraki şarkı, oynat, durdur gibi seçenekler. Hepsinde zaten aynıları var. Onları buradan ayarlayabilirsiniz. Sonra kulaklık ara kısmı var. Bu da G P S'te kulaklığınızı gösteriyor. Yani Bluetooth'tan bağlandı ya cihazınıza. Cihazınızdaki konumu kullanarak sizin kulaklığınızın yerini gösteriyor. En son nerede kaydettiyseniz, nerede bağladıysanız diyeyim, onu gösteriyor. Ben şimdi evimin G P S çıkmasın diye onu göstermiyorum. Planlanmış kapatma, işte belli bir süre veriyorsunuz. İsterseniz buradan özel bir süre de verebiliyorsunuz. Cihaz kendisini kapatıyor. Bununla birlikte bip sesi var yani böyle bir ayar yaptığınız zaman onun seviyesini ayarlamak. Bu da güzel, ben bunu seviyorum. Bunu toptan kapatabilir aslında ama o zaman işte yaptığınız işlemin işe yarayıp yaramadığını anlamanız zorlaşıyor. Bu kulakta algılama olayı var yani size bahsetmiştim. Bu müzik kontrolünü de belki kullanabilirsiniz. Burada seçenekler var. Tek kulaklık çıkarıldığında duraklat diye ya da çıkarıldığında duraklat, tekrar taktığında oynat, oynatma gibi ama burada tabii güncelleme istiyor. Bakın yarısı var, yarısı yok. Her iki kulaklık çıkarıldığında duraklat, tekrar takıldığında başlat demek istiyor aslında da siz bu yarısını görmüyorsunuz tabii ki. Buraların bir güncellemeye ihtiyacı var. Bakın bu da mesela kulaklık çıkarıldığı zaman aktif gürültü engellemeyi kapat, aç vesaire gibi böyle ayarlar var. Kulak algılama, işte kulağınızdan çıkardığınız zaman şarkı duruyor, sonra taktığınızda başlıyor. Bunlar da işte dediğim gibi kafanızı böyle sağa sola çevirdiğiniz zaman sıkıntı olabiliyor. Ona dikkat edersiniz. Geri gelelim.
Uyarı sesi değiştirme İngilizce ve Çince var. Türkçe tabii ki yok. Bu uyarı sesi de şu, yani bir mod değiştirdiğiniz zaman uyarı veriyor ya, işte oyun moduna geçti vesaire gibi, ondan bahsediyorum. Bağlantıyı kesin kapatın. Bu da işte aynı uyutma gibi bir şey diyeyim ben size. altmış dakika sonra işte bu cihazın bağlantısını Bluetooth'tan keser vesaire gibi düşünün. Oyun modu, bunu aktif ettiğiniz zaman düşük gecikme moduna geçmiş oluyorsunuz. Bu ses kalitesini biraz etkiliyor, onu da söyleyeyim. Ama çok çok da hissetmezsiniz. Uyku modu, bu modu aldığınız zaman arkadaşlar uyurken bunu takıyorsanız dokunmatikler devre dışı kalıyor. Bu cihazın içine tekrar takana kadar dokunmatikler kapanıyor. Hani uyurken sağa sola döndünüz filan, farklı bir şeye geçip durdurma gibi bir işlem yapmamış oluyor. Bunu ben mesela şeyde allybuds Pro Plus'ta çok kullanıyorum. Çift cihaz bağlantısı, bunu buradan aktif ediyorsunuz. Yazılım güncellemesi gelirse, ben kullandığım sırada bir tane gelmişti, onu yaptım. Onu da buradan kontrol edip yüklüyorsunuz. Şu anda bir güncelleme yok. Daha fazla ayar kısmında işte ismini falan değiştirebiliyorsunuz. Sıfırlıyorsunuz. Sıfırlama ister buradan yapın, ister üzerindeki tuştan yapın. Ama tuştan yaparsanız buraya tekrar bağlamanız gerekecek. Onu da söyleyeyim. Buradan da yeni cihaz falan olursa saat falan onları ekliyorsunuz. Bayağı bir ayar, özellik falan var. Dediğim gibi hepsi böyle mükemmel çalışıyor diyemem. Ama bu fiyata da gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. İhtiyaç duyulabilecek aşağı yukarı her özellik var. Ses kalitesi falan da fiyatına göre gayet güzel. Hani bu kadar gürültü engelleme modu filan bence gayet iyi. Şöyle yana çevire çevire bunu da kullanabilirsiniz. Uygulama bu şekilde. Şimdi arkadaşlar birazcık da kulaklığın müzik karakteristiğini konuşalım. Bu kulaklık aslında dengeli bir yapıyı tercih etmiş ama bana sorarsanız tizlerde biraz zayıf kalıyor. Daha böyle baskın, yoğun sesleri daha iyi verebiliyor. Yani kalın erkek seslerini, böyle daha davudi sesleri falan daha iyi verebiliyor. Davul seslerini vesaire daha böyle tatlı, daha böyle kulağa hoş gelen bir şekilde verebiliyor. Oralarda tizler biraz daha geri planda kalabiliyor. Tabii ki equalizer ayarları yapma şansınız var. Kendi içinde de böyle ayarlar var. Uygulamada da baktık ama onlardan çok yüksek verim aldığınızı söyleyemem. Ne kadar ayar yapsanız da hani bir tık böyle iyileşme elde ediyorsunuz ama yüzde yüz bir iyileşme tabii ki olmuyor. O karakteristiğini tabii ki değiştiremiyor. Bunda mesela elektronik müzik dinlemek, işte rock müzik dinlemek vesaire daha tok sesli sanatçıları dinlemek keyifli oluyor. Daha böyle ince sesleri, daha böyle klasik müzikleri vesaire dinlemek bir tık daha geride kalıyor diyebilirim. Orada şöyle bir şey yapmanız gerekebilir. Daha böyle alt tiz sesleri duyabilmek adına ses yüksekliğini arttırmanız gerekebilir. Orada mesela daha böyle alt sesleri duyma şansınız olur. Ama dediğim gibi genel yapı olarak biraz daha sert seslere, daha böyle yoğun vokal seslere yoğunlaşan bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Ben kendi adıma söyleyecek olursam daha böyle tiz, ince sesleri duymak adına allybuds Pro Plus'ı tercih ederdim ama onda da bunun sağladığı gürültü engelleme sağlanmıyor. Çünkü dediğim gibi bu hem pasif hem de aktif olarak gayet etkili bir gürültü engelleme sağlıyor. Onda aktif gürültü engelleme olsa da bunun kadar etkili olmuyor tabii ki. Bunu da daha böyle tok sesleri dinlemek adına tercih ederdim.
bin beş yüz T L civarında, hatta indirimlerde daha da aşağı düşüyor ama ben genel hani normal fiyatından bahsedeyim. bin beş yüz T L civarında çok güzel bir seçim olur. Eksilerinden konuştuk. Mükemmel bir ses kalitesi tabii ki beklemeyeceksiniz ama parasına göre çok iyi bir ses kalitesi var. Ben bu kadar para vermek istemiyorum, bu kadar özellik de benim işime yaramaz diyorsanız da o zaman mesela Anker'in falan kulaklıklarına gidebilirsiniz. Onlar daha uygun fiyatta ama daha böyle düşük özelliklerdedir. Bunlar dediğim gibi size epey bir özellik veriyor. Neredeyse Samsung, Apple kadar özellik destekliyor. Ha dediğim gibi oralarda tam onlar kadar verim alamıyorsunuz ama bu paraya göre gayet iyi bir verim alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videomuzdan memnun kalmışsınızdır. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.